Arkadaşlar, az önce birkaç aksaklık oldu. O yüzden bunu şimdi çekeceğim. Olursa. Arkadaşlar, gülersen kanal gidere hoş geldiniz. Efekt şeyim olmadığı için buraya şey yapamıyorum. Bakın arkadaşlar, bütün Gülersen kaybesine giysem.
Hadi başlıyoruz. Evet. Hadi bakalım.
Şimdi bakalım nasıl bir şeymiş.
Evet arkadaşlar, bu videoyu izlerken gülme. Evet, bu bir meydan okuma. Eğer gülersen kaybedersin. Bu videoda 3 tane zorluk var. Kolay, orta ve zor. Hadi kolay seviyeyle başlayalım. 3, 2, 1.
Arkadaşlar, bu ne lan? İyi kediyi denemişler arkadaş olmuşlar. Bunun tam tersi olması gerekmiyordu. Kedinin onu yemesi gerek. Şaşık aya gitti. Resmen. Hı? Düşsek değil mi? Düşsek biliyorum. Biliyordum.
Bu seviyeyi geçebildiysen videoya like at.
Atmam lan.
Atmayacağım aslında benim videoma like atmayın.
Şimdi sırada orta seviye meydan okuma var. 3, 2, 1.
Oh, Spiderman. Ne oluyor? Gülmek sayılmıyor arkadaşlar. Yani ha diye gülmem gerekiyor. Ne oluyor lan? Bunda ne komik var? Sadece kadın yemek yiyor. Yüzünü değiştirmişler. Köpek. Film. Köpek film mi? Wow. Yani köpek filmi işte. Bu biraz komik. Lan köpek. Acaba ben de bunları yapabilir miyim diye bakıyor resmen.
Bu seviyeyi de geçtiysen abone ol.
Aa, olmayacağım.
Şimdi en zor seviye. 3, 2, 1.
Nah, en zor. Yo man.
Did you fart too?
Ne oldu lan orada? Tövbe tövbe. Bir ağladı bir güldü. Kelmiş gibi.
Ben
Do people?
Ben İngilizce bilmediğim için bu videoyu görüyorum. Belki gülebilirdim İngilizce bilsem.
Peki arkadaşlar, bu videoları izlerken gülümsedin mi? Yorumlarda yazmayı unutma.
Gülümsedim de o gülmek sayılmıyor.
Karşınızda 7 baharatlı yeni Lay's fırından.
Arkadaşlar bu videonun sonu şaka şaka. Arkadaşlar daha isteyeceğiz iki tane falan. Arkadaşlar bak en komik bu.
Şimdi sırada bale dersim var. Siz de geliyorsunuz değil mi?
Yok.
1, 2. 1, 2. 1, 2.
Sen kafayı sıyırmışsın.
4. Of.
Ağlama hadi oyna.
Dengemi sağlayamadım da.
Hadi lan oradan.
Şimdi de böyle dönüyoruz. 1, 2, 3. Ben
Polat Alemdar.
sizlere köyümüzden haberler vereceğim. İlk haberimiz değirmenimizle ilgili.
Bir dakika kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir...
Şimdi Hasan amcaya bağlanıyoruz. Hasan amca, değirmeni nasıl tamir ettiniz?
Yahu sana ne? Sana ne?
Niloya! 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 Niloya!
Yeter be! Sus artık! Çiçek Sepeti Ekstra'da mis kokulu parfümler seni
Çok komik değil. Çünkü ben bunu istedim. Ama siz isterken gülün.
bekliyor. Hemen Çiçek Sepeti uygulamasına gel.
Bu arada bu videoda gülenler varsa
Birbirinden güzel parfümleri incele. Günlük hayatta ve özel günlerde kullanabileceğin hediye seçeneği için ideal.
like atıp abone oluyormuş. Hadi bakalım.
Biliyor musun? Hayvanat bahçesinden bir zürafa kaçmış.
Hadi bakalım. Like atsın gülenler.
Oha!
Nerede kaçmış peki?
Sana ne la? Sana ne la?
Uzak bir yerlerde olmalı. Bir keresinde annemler izlerken ben de haberleri görmüştüm. Hep başka başka yerlerde olan şeyleri söylüyordu.
Senin kafanı
Bizim köyümüzde de bir sürü haber var.
Tabii efendim.
Mete.
Yürü git lan!
Ya.
Lan ne var ne?
Merhaba arkadaşlar.
Yürü git lan!
Kaçırmayalım, hadi gidelim. Hop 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 hop. Bakın şimdi nasıl basket yapacağım. Hop basket. <laughs> Bir de bana bakın. Hop hop.
Çok iyi bir atıştı.
Haberler başlıyor. He? Hayır hayır, alkışa gerek yok. Bu bir haber programı. Yine yapamadık.
Kusura bakma ama sende biraz gerizekalılık var mı?
Mete, bilgisayarda işin bittiyse biraz da ben oynayabilir miyim? Olmaz Niloya. İşlerim bitmedi. Ben sadece biraz mola vermiştim.
Hadi lan oradan.
Eyvah! Bilgisayarım bozuldu.
Bana ne?
Mete, aman hoş. Evet, bale dersimiz bitti. Yaşasın! Şimdi sırada satranç dersimiz var. Hadi çabuk olalım. Öğretmenim neredeyse gelir. Satranç mı? Sonra da İngilizce. Eğer isterseniz siz de katılabilirsiniz hepsine.
Yok yürü git lan!
Ne kadar çok şey var bu dünyada. Yapılacaklar bekler sırada. Ne zaman sıra gelir oyuna?
Yeah, boy.
17, 18, 19, 20.
Run.
Yanılıyorsun Elif. Bizimle vaktini boşa geçiremezsin. Hadi bakalım, ortaya geç de zıpla. Ben bugün tam 20 kez atladım. Seni geçeceğim Mete, görürsün. Geç de görelim. Mete, bilgisayarda işim bittiyse biraz da ben oynayabilir miyim? Olmaz Niloya. İşlerim bitmedi. Ben sadece biraz mola vermiştim.
Hadi lan oradan.
Eyvah! Bilgisayarım bozuldu.
Bana ne?
Mete. Ama nasıl? Bir, iki, üç, dört. Niloya. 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 Niloya.
Yeter be! Sus artık!
Biliyor musun? Hayvanat bahçesinden bir zürafa kaçmış.
Oha!
Nerede kaçmış peki?
Sana ne la? Sana ne la?
Uzak bir yerlerde olmalı. Bir keresinde annemler izlerken ben de haberleri görmüştüm. Hep başka başka yerlerde olan şeyleri söylüyordu.
Senin kafanı
Bizim köyümüzde de bir sürü haber var.
Tabii efendim.
Mete.
Yürü git lan!
Önce
İş, sonra dikiş.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bay bay arkadaşlar. Bu videoda güldüyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Diğerki videolarda görüşmeyi unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.